Ben ben gidiyorum. Gel gel parmağı bak gözete gel.
Ya öyle deme, bu adam ne var ha?
Hayır hop. Parmak da var ha.
Gel.
Yandan gel dede.
Baba bu taraftan da oradan çıkamam.
Hızlı gelince viraja dönmedi, yan yattı. Hızlı dönünce fren patlamadı, fren patladı.
Sen için İçinde miydin sen?
Ben içindeydim. Dört kişiydik.
Yine buna çıkıyor. Ya yangından çıkma.
Bir, iki, üç, dört, beş, dört kişiydik. En alttaki su daha yok mu burası benim? İşte oydu.
Ha, şoför, ambulanstaki şoför mü?
Amura bu tırı süren kimdi ya? O abi nereye gitti?
Git, hangi motoru?
O git. Şöyle.
Abi tırı süren yok mu? Abi nereye gitti?
Gitti gitti.
Ha, o gitti.
Traktörden gitti adam, arabaya hastaneye çıktı.
He, yaşlı. Ha,
Orman sıçramasın yangın diyor.
he, yangın ihtimaline karşı. Su mu basacaksınız? Köpük, tamam.
Az geriden tut Eyüp abi, az geriden. Üstüne tut, üstüne Eyüp abi. Tamam, dışarı tut, suyu bitirek. Dışarı tut hortumu. Gözük gitsin hortumdaki.